Beşiktaş. Hakemin düdüğüyle birlikte müthiş maç başlıyor. Sağ kanada bir pas. Şut. Çok iyi vurdu ama sonuç yok. Şut. Bir şut. Çok kritik bir zamanlama ile kesti topu. Uzaklaştırdı. Şut. Nefis şut. Gol yok. Pası alamadı. Şut. Şut isabetli ancak biraz daha köşeye vurabilseydi şimdi golü izliyorduk. Şut pozisyonu. Kale. Ve gol! Ve gol!
Beşiktaş ilk golü kaydetti ve 1-0 öne geçiyor bu golle birlikte.
Asıl önemli olan öne geçtikten sonraki dakikalar. Rehavete kapılırlarsa sıkıntı olur.
Pası kesti. Bir kafa. Kaçtı, kaçtı ama az farkla.
Şutu attığı anda o da gol olacağını düşündü. Gerçekten çok çok yaklaştılar bu kez.
Defans müsaade etmiyor. İstediğini yapamadı. Şut! Şutu kaleyi buldu ama ağları bulmadı. Kenar çizgisine doğru oynadı. Bir şut. Enfes bir gol attı. Ve beraberlik golü geldi. Çok çok heyecanlı bir mücadeleye şahit oluyoruz. İşte bu gol maçın heyecanını arttıracak. İşler karışmaya başlıyor şimdi. Bir vuruş ve gol! Beşiktaş öne geçiyor.
Bir orta, bir kafa. Gol şansı. Ve gol! Gol, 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 gol! Golün zamanlaması daha iyi olamazdı. Klasını ve kalitesini konuşturdu adeta. Müthiş bir maç izliyoruz değerli izleyiciler. Hızlı çıkıyorlar. Vücudunu koydu topla rakibin arasına. Ve ilk 45 dakika sona erdi değerli futbol severler. Beşiktaş 2-2 berabere sona erdi ilk yarı. 4 güzel gol izledik. İkinci yarı goller devam edecek mi? Birlikte göreceğiz. Trabzonspor hakem ikinci 45 dakikanın ilk düdüğünü çaldı. Tekrar kazandı topu. İyi sarktı ama karar offside. Şimdi bir orta. Bir kafa. Kaleci kalesinde güven veriyor.
Refleksleri çok güçlü. Son anda kurtardı.
Bir şut. Ve gol! Bir kişi değil, tüm takımı öne çıkaran bir gol izledik değerli izleyiciler.
Beşiktaş bu golle öne geçiyor. Hamşik. Tehlikeli geliyorlar. İyi orta gol getirir. Şimdi attı şutu. Trabzonspor ileriye uzun bir top. Pas olmadı. Beşiktaş. Kaleci vuruşu direkt rakibe gitti. Bir şut. Bir şans daha uçtu gitti. Bartra pozisyonu iyi takip etti, kesti atağı. Şimdi bir kontra atak. Defans görev başında. Zamanında müdahale. Yerde oyuncu var bu arada. Hakem sağlık ekiplerini çağırdı. Bir şut kaleye. Mükemmel bir gol. Mükemmel bir gol. Harika bir vuruş. Kaleci ne yapsın? Nefis bir gole imza atıyor. Kaleci çaresizliğe uzandı. Ve beraberlik golü geldi. Çok çok heyecanlı bir mücadeleye şahit oluyoruz. Kalitesini, klasını konuşturdu bu golle. Maça yeniden eşitlik geldi. Arka arkaya karşılıklı goller izliyoruz. Sürüyor topu, bir şut. Şimdi verdi pası.
Tüm oyuncular atağa katıldı. Kontra atak şansı. Cenk. Tam zamanında girdi araya. Son bölümlere giriyoruz. Gol için en uygun zaman. Cenk offside tuzağından kurtulamadı. Bu arada evet, son düdük çaldı. 90 dakika sona erdi. İki takım da müthiş mücadele etti gerçekten ama maç berabere bitti. Sahada kazanan yok. Fakat tribünler ve ekranları başındaki izleyiciler güzel bir futbol keyfi yaşadılar diyebiliriz. Canlı yayınımızın sonuna geldik değerli futbol severler. Yayında ve yapımda emeği geçen herkese teşekkür ederiz. Her şey gönlünüzce olsun. Mutlu akşamlar.